Valve'ın zamanında uyguladığı bir taktik vardı. Left four Dead bir ve Portal bir aslında deneme oyunlarıydı. Left four Dead az haritaya ve az silaha sahip bir oyundu. Haritaların hepsinde aynı objektifler vardı. Silahlar ve ekipmanlar çok azdı. Oyun modları da aynı şekilde azdı. Ama tam bir sene sonra Left four Dead iki çıktı. Bir haritada konser verirken diğer haritada patlamak üzere olan bir köprüden ilerliyorsun. Sonra bir bakmışsın bir haritada backtracking yapıyorsun. Silah olarak yeni eklenen ateşli silahların sayısı arttı ve yakın dövüş silahları eklendi. Ekipman olaraksa Türkçe hocamın kötü olduğundan ötürü ismini okuyamadım, arkadaşlarınızı canlandırmanızı sağlayan alet, adrenalin falan var. Tüm bunların yanında Left four Dead bir haritaları, mutasyonlar ve atölye desteği eklenince günümüzde hala binlerce oyuncu sayısına sahip önümüzdeki iki senede bile oynanmaya hala devam edecek bir oyun çıkıyor karşımıza. Bir sene sonra çıkan bir oyunun ilk oyunun üzerine bu kadar ekleme yapması sanki ilk oyun bir betaymış hissi veriyor. Portal bire baktığımızda oyunun iki saatlik oynanış süresi var. Tüm bulmacalar enerji topları, küpler ve hacim kazanarak uçma üzerine kurulu. Oyunun son yarım saati de GLaDOS'tan kaçarken yol bulmak ve aşırı yavaş bir boss'la savaşmakla geçiyor. Oyunun en iyi yaptığı şey büyük ihtimalle Liminal Space hissi. Başında oturduğunuz süre boyunca acaba burada ne oluyor diye kendinize soruyorsunuz. Arkada size ne yapacağınızı söyleyen GLaDOS'un sürekli bozulması, laflarının kesilmesi, dolu olması gereken izleyici odalarının boş olması ve Doug Rattmann'ın yaşadığı odaları bulmak. Bunlar merak unsurunu tetikleyen şeyler. Doug Rattmann'ın yaşadığı odalarda oyun boyunca bize bahsedilen pastanın aslında bir yalan olduğunun söylenmesi ve o herkesi öldürdüğü tarzı garip yazılar, kalp şeklindeki küpün kadın fotoğraflarının yüzüne yapıştırılması. Her oynayışımda bu odaları keşfedip araştırmaktan, tekrardan aynı şeylere bakmaktan zevk alıyorum. Ayrıca GLaDOS'un oyunun sonunda ölürken Half-Life evrenine kaçmaya mı çalışıyorsun? Dışarıya son çıktığından beri bir şeyler değişti. Orada olup bitenler buraya dönmeni dilemeni sağlayacak. Bilgi için sonsuz kapasitem var ama buna rağmen dışarıda ne olduğunu ben bile bilmiyorum. Tek bildiğim şey onlarla bizim aramızda duran tek şey benim diyerek gönderme yapması mükemmel bir detay. İşte bak, bir evreni diğer oyunla birleştireceksen bu şekilde yaparsın. Kısacası Portal bir sabahın erken saatlerinde kahvaltı zamanı gelene kadar tadımlık oynayabileceğiniz kısa, aynı zamanda bir başyapıtın önderliğini yapacak bir oyun. Half-Life iki Episode iki ile beraber Portal evreni ile Half-Life evreni resmi olarak bağlanıyordu. Tabi biz o hikayenin devamını görmesek de Portal'ın devamını görecektik. İlk oyunun çıkışından dört yıl sonra Portal iki çıkıyor. Ayrıca Half-Life Alyx çıkana kadar Valve'ın son düzgün hikayeli oyunuydu Portal iki. İnsanlar bana en sevdiğin oyun ne diye sorduğunda kesin bir cevap veremem. Sadece sevdiğim oyunları sayarım. Doom Eternal, Metal Gear Solid beş Phantom Pain, Devil May Cry beş, Cry of Fear diye başlarım saymaya. Lakin sevdiğim oyunların kendi çapında ufak ya da büyük bazı hataları, bazı eksikleri var. Ama konu Portal iki olduğunda ise bu oyunda bir hata göremiyorum, bir eksiklik bulamıyorum.
I think we can put our differences behind us. For science. You monster.
Portal iki ilk oyundan yüzyıllar sonra geçiyor. Çizgi romandan öğreniyoruz ki karakterimiz Chell ilk oyunun sonunda kan kaybından ölecekken Doug Rattmann onu ben uyandırdım. GLaDOS'u öldürmesini ben sağladım. Şu an kaçarsam bencillik olur. Benim yüzümden ölmemeli diyerekten kendisini kurtarmak için tesise geri dönüyor. Bizi sağlık ünitesine yatırıyor. Sistemi açmak için ilerlerken taretler tarafından vuruluyor. Zar zor üniteyi aktif hale getiriyor ve bunun sonucunda da ölüyor. Chell sağlık ünitesinde iyileşse de bizi uyandıracak bir yapay zeka ya da bir kişi olmadığından yüzyıllar boyunca tesiste uyuyoruz. Malum dış dünya Combine istilasından ötürü benim kalbim gibi mahvolduğundan ya gidelim de şu tesise bakalım tüm çalışanları kayıp ses seda yok diyen birileri de yok. Er ya da geç bir gün Wheatley denen yapay zeka bizi uyandırıyor. Kendisiyle tesisten çıkmaya çalışırken yanlışlıkla GLaDOS'u uyandırıyoruz ve oyunumuz böylelikle başlıyor. Oyuncu burada of ya şimdi oyunun sonuna kadar test yapacağım, bu ses de arkada bana emir verecek diye düşünüyor. Ama ilk oyunun aksine bu sefer gerçekten ilerleyen, gerçekten genişleyen güzel bir hikaye var. Tabi bu oyunun hikayesinin iyi olmasını sağlayan etmen karakterlerdir. Portal iki önemli olan fazlalık değil, derinlik olduğunu en iyi kanıtlayan yapımdır. Sadece iki karakterin tüm oyunu taşıması ve bu kadar akılda kalıcı olmaları takdire şayan. Hadi Wheatley'den başlayalım. Wheatley oyuna komedi unsuru olarak koyulmuş bir karakter. Komedi üzerine kurulmuş karakterleri ben nadiren severim. Genellikle kalitesiz olurlar. İki tür komedi karakteri vardır. Karakter aptaldır, saftır, bu yüzden komiktir ya da aşırı zekidir ve esprili bir kişiliğe sahiptir. Tıpkı Spider-Man gibi. Başka bir örnek isterseniz Scott Pilgrim Dünyaya Karşı filmindeki Wallace karakteri beni kahkahalara boğmuştu. Aptal bir karakter değil, zeki bir karakter. Kısacası komik karakterler klişedir. Klişelere karşı değilim. Klişeleri güzel kullanırsan ortaya mükemmel bir hikaye çıkar. Lakin bunun örnekleri çok nadirdir. Nadir olan örneklerden biri ise Wheatley karakteri. Ben genellikle Geralt ya da Big Boss gibi soğukkanlı, arada sırada espri patlatan karakterleri tercih eden biriyim. Lakin her komedi karakteri Wheatley gibi olacaksa gönderin gelsin ne olur lan. <laughs> Wheatley harika bir karakter. Bu karakteri yaratan şahıs karakteri yazarken başarılı bir komedyenden yardım almıştır. Ayrıca bu komedyen karakterin sesine de can vermiştir. Wheatley aptal bir karakter. Lakin bu aptallığının çok güzel bir açıklaması var. Kendisi GLaDOS'u aptallaştırmak için yaratılmış kor çekirdeklerden bir tanesiydi. Ve bilim insanları bu yüzden kendisini hep hor görmüş. Sürekli aşağılamışlar, sürekli küçük görmüşler. Bu yüzden Wheatley aşağılık kompleksine sahip. Oyun boyunca sürekli bir şeylerden şikayet ediyor. Bana el fenerini açmamam gerektiğini söylediler. Açarsam ölecekmişim, buna inanmamı mı beklediler diyor. Lakin yüzyıllar boyunca el fenerini açmamış. Aynı şekilde devamlı olarak yok neymiş efendim ben bunu yapamazmışım, hadi oradan, bana kimse inanmadı, beni ufak gördüler, ben onların sandığı gibi bir değilim tarzında söylemlerde bulunuyor. Oyunun ortasında kendisine GLaDOS'un yerine geçirip tüm tesisin kontrolünü kendisine verdiğimizde bu yüzden tanrı kompleksine kapılıyor. En ufak şeyden korkan, en ufak eylemi gerçekleştirirken çekinen birine güç verdiğinizde sonuç bu olur. Eline güç geçti ilk andan itibaren aramızda birkaç metre olmasına rağmen ne kadar ufak gözüktüğüne bir bak, çok ufak ve önemsizsin. Bunu ben yaptım, bunu ufak küçük Wheatley yaptı tarzı cümleler kuruyor.
Günümüzde aptal insanlara nasıl para verdiğinizde tek yaptıkları gösteriş oluyorsa Wheatley de sürekli ne kadar zeki olduğunu kanıtlamaya çalışıyor. Ama her defasında kendini küçük düşürüyor.
Now he's playing classical music.
Oh, sorry, sorry, sorry. I hope that didn't, hope that didn't disturb you too much then. It was the sound of books, pages being turned. So that's just what I was doing, just reading uh, books. So not a moron.
Dostlar, zeka doğuştan gelir. Akıl ise zekayı kullanabilme becerisidir. İyi alışkanlıklarla zekayı çok az geliştirebilirsin. Bazı insanlar aptal olmaya, hayatta başarısız olmaya mahkumdur. Bu bir doğal seçilimdir. Wheatley ise bunun farkında olan ve bunu kabul edemeyen bir insan. İnsan diyorum, robot lan. E, robot evet. Espri unsurlarına gelirsek, oyunun ilk kısmında Wheatley sinir bozucu bir karakter gibi duruyor. Sürekli bir şeyleri uzatıp emin olamıyor. Oyuncu ben şimdi buna mı katlanacağım ulan ya derken bir ampul destekçisi gibi aptalca bir şeyler yapıyor, aptalca şeyler söylüyor ve oyuncuyu güldürmeyi başarıyor. Oyunun en takdir ettiğim yönü ise bir espriyi sürekli tekrarlamıyor. Ben bu durumdan çok şikayetçiyim. Bir örnek verecek olursam, geçen aylarda senelerdir takip ettiğim ve beni her defasında güldürmeye başaran Röportaj Adam'ın filmine gittim. Filmde güldüğüm kaliteli bir sahne vardı ama daha sonrasında üç dört defa aynı sahne film boyunca tekrarlandı. Bu yaratıcılıktan yoksunluktur. Tanrı'ya şükür sekiz saatlik Portal iki macerasında bir kez bile aynı espri tekrarlanmıyor. Hatta oyun size fake atıyor. Bir örnek vereyim. Oyunun başına Wheatley arkana dönmeden kapıyı hackleyemem diyor. Arkana dönüyorsun ve kapıyı hackliyor. Oyuncu da direkt lan bunun ne gereği vardı, bu komik miydi diyor. Sonrasında ise oyunun ortalarına doğru Wheatley yine aynı şeyi söylüyor. Sen de hay ya oğlum ya yine mi diyerek arkana döndüğünde bir kırılma sesi geliyor. Arkana geri baktığında ise görüyorsun ki Wheatley kapıyı hackleyip açmaktansa camı kırmış. Ve gerizekalı bunu kapıyı açtım, kapıyı hackledim olarak bize anlatıyor. Burada garip olansa Wheatley uçamıyor, yürüyemiyor. İlerlemesini sağlayan tek şey yukarıdaki direkler. Ve cama doğru giden bir direk de yok. Yani camı nasıl kırdı, hacklemenin aksine tam bir gizem. Bu sahneyi komik yapansa bu gariplik. Sonuçta insan beklemediği şeye güler. Hani şimdi ben bunu açıklayınca komik gelmemiştir ama oynayınca harbi komik oluyor. Çünkü beklemediğim bir şey. Oyunun üçüncü yarısına geldiğinizde ise GLaDOS'un vücudundaki Wheatley'nin bu zekayı ve gücü kaldıramadığından yaptığı aptallıklara şahit oluyoruz. Ve ilk oyunun yarısına gülmediyseniz burada güleceğinizi yemin edebilirim. Mesela üçüncü kısımda yazar oyuncunun kendisine ya GLaDOS neden bulmacayı nasıl geçeceğimi söylemiyor, bu test odaları onun bulmacası diye soracağını tahmin ettiğinden ötürü buraya bir espri unsuru eklemiş. Wheatley testi çözdüğümüzde bizi tebrik ettiğinde GLaDOS zor değildi, alt tarafı kolu çektik diyor. Wheatley de ne kolu, orada düğme vardı diyecekken elektrik çarpıyor ve GLaDOS da gülüyor. GLaDOS'un bedeni deneye testi nasıl çözeceğini söyleyemeyeceği bir güvenlik duvarına sahip. Bunu espriyle açıklamak oldukça zekice. Aynı şekilde oyunun bu kısımlarında Wheatley üzerinden diğer şeyler de açıklanıyor. Mesela oyunun ikinci yarısında biz yokken Wheatley bir tane bile test çözecek denek bulamadığından kafayı yemiş. Burada GLaDOS'tan öğreniyoruz ki bilim insanları GLaDOS'u test yapmak için yaratmış. Eğer test yapmazsa sanki on senedir uyuşturucu kullanıyormuş da bunu direkt bırakmaya çalışıyormuş gibi vücudu kafayı yiyor. Kaşınıyor, canı acıyor. Test yapmak onun için bir bağımlılık. Bunu insanlardaki dopamin gibi düşünebiliriz.
Günümüz insanların beyni nasıl zayıfladıysa, malum bir kafede beş dakikalığına bile telefonu bırakıp düşünemiyorsa, bunlar da test yapmadan duramıyor. Nasıl? Zekice öyle değil mi? Herifler bir şeyleri güzel mantığa tutturmuş. Wheatley konusunda toparlama yaparsak, Wheatley güzel bir karakter. Hem oyuncuyu güldürüyor hem de olay örgüsünü başarılı bir şekilde ilerletiyor. Aynı zamanda Wheatley üzerinden aşağılık kompleksi, tanrı kompleksi tarzı konular da işleniyor. Burada elbette ki detayına girmedim. Bu Iris Van Everek karakterini anlattığım video gibi değil. Ama oynarken emin olun, eğer siz de Wheatley gibi hayatınız boyunca aşağılanmış bir insansanız çok güzel empati kuruyorsunuz. Şimdi gelelim oyunun en iyi yanına, GLaDOS. Bu metni yazarken çok düşündüm. Nereden övmeye başlasam diye. Çünkü GLaDOS'un neden çok iyi bir karakter olduğunu sizlere güzelce aktarmak istiyorum. GLaDOS bana entelektüel insanların iç dünyasını hatırlatıyor. Entelektüel insanlar zekalarından ötürü insanların içinde yalnız hissederler. Çünkü kendi zekalarına ulaşan insan bulmak çok zordur. Günümüz ilişkilerinde insanların ilgi alanı genellikle kadınlar, erkekler, alkol, kavga, futbol bunlardır hep. Bu insanlar için kendi seviyelerinde birini bulmak çok zordur. Bu insanlar sürekli kendi içlerinden bir şeyleri sorgulayıp bir şeyleri yargılarlar. Çünkü dünya <laughs> mantıksız bir yer. Bazı entelektüel insanlar toplumun bu yozlaşmışlığına, bu zayıflığına ayak uydururken bazıları insanlığa karşı bir öfke duyar. Tıpkı bir mizantropist gibi. Bu insanlar yalnız olurlar. GLaDOS ilk oyunda bize sadece emir veriyordu. Oyunun sonunda ise kaçarken bizi kandırmaya çalışıyordu. Hepsi bu. İkinci oyunda ise uyandığı andan beri mantık ve duygu yüklü bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Uyandığında bize her ne kadar eğer bunu bir başkasına yapmış olsaydın intikam almakla uğraşırdı. Ama ne şans ki ben bunu yapmayacak kadar büyük biriyim. Bunların hepsini arkamıza bırakıp işe geri döndüğümüze sevindim. Sana kızgın değilim. Kızgın olmak insanlara özgü bir davranış gibi cümleler kursa da kendisine dürüst olamıyor. Sevgi, açgözlülük, öfke gibi kavramlara sadece insan ırkı gibi zayıf zihinler sahip olsa da GLaDOS'un beyni de aslında bir insan üzerinden yaratıldı. Tabi biz henüz bunu bilmiyoruz. Oyunun ikinci yarısında öğreniyoruz ki Caroline denen kadın istemeden GLaDOS'un bedenine sokuluyor. Tabi bunu GLaDOS oyunun sonuna kadar kendisi de bilmiyor ve oyunun sonunda Caroline'i beyninden siliyor. GLaDOS oyunun ilk yarısında gelmiş geçmiş en yaratıcı şekillerde bize laf sokuyor. Laflarını bir kağıda yazın, ilkokul çocuğuna karşı okuyun, yemin ediyorum o çocuk hayatının geri kalanını evinde asosyal şekilde geçirir. Yaşlandığında emekli maaşını çekmek için dışarıya çıkmaya korkar. Telefonda yabancı numara aradığında el ayağı titrer. Siz düşünün GLaDOS'un zorbalık seviyesini. İnsanların beğenilme ve ilgi açığından ötürü laf sokuyor. Yalnızlık hissi üzerinden laf sokuyor. İnsanların yaşamak için temel gereksinimi olan oksijen üzerinden laf sokuyor. Daha neler var neler. Test yapmaktansa oturup GLaDOS'un bana laf sokmasını dinlemekten ne kadar zevk aldım bilemezsiniz. Bilimsel laf sokmak terimini ben ilk GLaDOS'ta tanıdım. Psikoloğumun kredi kartınızın limiti yeterli değil açıklamasından sonra bana olan davranışları bu şekilde üzmedi beni. Aynı şekilde verdiği genel kültür bilgileri ve her şeyi bilimsel açıklaması da çok hoş. En basitinden ilk yarının sonunda GLaDOS'un bedenini Wheatley'e vermek için bir tuşa basmamız gerekiyor. GLaDOS tuşa basmamamız için bize upuzun bir prosedürlü açıklama yapıyor.
Tabi oyunun ikinci yarısına geçtiğimizde ana kötü bir anda Wheatley olunca ve GLaDOS patates vücudunda kalınca GLaDOS'u istemeden de olsa ortak olmak zorunda kalıyoruz. Ve burada GLaDOS'un zekice esprilerine şahitlik ediyoruz. Bir yandan oyuncuyu güldürüyor, bir yandan da oyuncuyu bilgilendiriyor. İkinci yarıda GLaDOS'un süresi azken üçüncü yarıda GLaDOS komple yanımızda. Oyunun en sevdiğim kısımları neresi diye sorarsanız GLaDOS'un olduğu her an cevabını verebilirim. GLaDOS'un seslendirmeni karaktere öyle bir can vermiş ki ben hiçbir oyunda bir karakterin sesini duymaktan bu kadar tatmin olmadım. Diksiyon ve cümle vurguları her şey harika ya. Şu sese kaliteli diyalog yazımı, kaliteli metinler eklenince insan ağzı açık şekilde oynuyor bu oyunu. Ayrıca oyunun ikinci yarısında GLaDOS Caroline'in olduğunu öğreniyor. İşte tam o anlardan sonra karakteri yavaş yavaş değişse de iyi biri olmaya başlasa da yine alttan alta kurduğu cümlelerle evet ya bu bizim GLaDOS dedirtiyor. Hatta oyunun sonunda vücuduna döndüğünde fake atacak gibi oluyor ama atmıyor. Eğer Portal üç bir gün çıkacaksa ki bana kalırsa çıkmasına gerek yok, hikaye bitti. Lütfen şu kadın ölmeden çıksın. Artık Kaptan Amerika gibi buzla yaşanmasını mı önlersiniz, zaman taşını mı kullanırsınız bilemem. Ama bulun yolunu, şu kadını yaşatın. GLaDOS gerçekten zekice yaratılmış bir karakter. Kısa cümleleri olsun, uzun cümleleri olsun. Mantık akıyor abi her şeyinden. Oyunda her ne kadar iki tane karakter olsa da tek duyduğumuz ses Wheatley ve GLaDOS'un sesi değil. İkinci yarıda Aperture Science'ın derinliklerinde J. Jonah Jameson'ın aktörü tarafından seslendirilen Cave Johnson ve asistan Caroline'in sesi kayıtlarını dinliyoruz. Bu yarıda Wheatley yok, GLaDOS ise çok az. Oyuncular bu yüzden bu kısımları sevmezler. Bu kısımları eksi olarak görürler. Bu insanları suçlamıyorum. Bana kalırsa haklılar. Ama oyunun ilk oynayışınızda Portal evrenini sizlere aktarmak için, bu evreni genişletmek için bu kısımlar var. En basitinden sadece kendinizi arkada konuşan sese verdiğinizde değil. Etrafta gördüğünüz fotoğraflar ve yazılara göz gezdirirseniz Cave Johnson'ın aslında devasa ve bağlantılı bir mağarayı satın alıp da buraya Aperture Science'ı kurduğunu öğreniyoruz. Tıpkı Resident Evil ikideki ya bu polis karakolu neden bilmecelerle dolu sorusunun cevabının burası aslında bir müzeydi denmesi gibi bir cevap bu. Daha birçok şey öğreniyorsunuz bu kısımlarda, say say bitmez. Ben bu yüzden şikayetçi değilim ama elbette ki benim gibi oyunda yüz doksan üç saat olan bir ucubeyseniz oyunun ikinci yarısında sıkılabiliyorsunuz. Oyunu görüntüler almak için geçtiğimiz Nisan ayının başına tekrardan bitirdim. Ama buna rağmen Wheatley ve GLaDOS'un kısımlarından gram sıkılmadım. Ama ikinci yarıda bunalacak gibi oldum. Valve akıllı olduğundan bu kısmı oyunun üçüncü değil ikinci yarısı yapmış. Böylelikle patates GLaDOS'u Portal Gun'a koyup Wheatley'e ulaşmaya çalıştığınız üçüncü kısma geldiğinizde ilginiz tekrardan artıyor ve oyundan zevk almaya başlıyorsunuz. Ha bir de taretler var. Taretleri karakter olarak saymıyoruz. Cave Johnson gibi ses olarak saysak daha doğru olur gibi. Taretleri ilk oyunda silikti. Sadece basit cümleler kurarlardı. Bu oyunda taretler canlı hissettiriyor. Onları tuttuğunuzda beni öldürme lütfen, beni yere bırak, özür dilerim tarzı cümleler kuruyorlar. Ve sesleri o kadar tatlı ki taretleri öldürdüğünüzde kendinizi kötü hissediyorsunuz.
Gotcha.
Help! I'm scared. Okay, you win. You've made your point. No! You monster.
Hele ki oyunun ilk kısmında ben farklıyım yardım edin diyen bir taret var. Bu tareti boş verirseniz ateşe atılıp ölüyor. Kurtardığınızda ise size teşekkür ediyor ve ta oyunun başında oyun ismi Caroline, limonata yapmayın tarzında cümleler kuruyor. Yani foreshadowing yapıyor. Foreshadowing hikayede olacak bir olayın sinyalini daha sonradan vermeye denir. Attack on Titan animesi bunu oldukça güzel ve abartılı bir şekilde fazla yapıyor. Oyunun hikayesinde tüyleri diken diken eden bir sürü an var. GLaDOS'un çığlık atıp yalvardığı kısım, Ay'a portal açtığımız kısım, GLaDOS'un uyandığı kısım, oyundaki birçok önemli andaki diyalogların her biri kafanıza kazınıyor. En başına söylediğim gibi karakterler unutulmaz. Akılda kalıcı. Normalde hikayeden sonra insanlar oynanışa geçer. Lakin ben oynanıştan önce atmosfere değinmek istiyorum. Oyunun ilk yarısındaki atmosfer sizlere ilk oyundan yüzyıllar sonra geçtiğini çok güzel hissettiriyor. Tüm test odalarında ağaçlar ve yapraklar var. Her yer eskimiş. Asansörler çöplerden ötürü ilerleyemiyor. Adım attığınız her yer yıkılıyor. Birçok yerde su kaçağı var. Kontrolden çıkan mantarlar odaları kaplıyorlar. Bozuk ve kafayı yemiş yapay zekalar, kapılar, paneller, büyük ihtimalle Doug Rothman'ın yaptığı çizimler derken ilk yarı atmosferi sizi etkiliyor. İkinci yarı ise sizi Aperture Science'ın terk edilmiş eski yerlerine götürüyor ve buralar kıyamet sonrası dünya gibi. Kuşlar, suyu çekilmiş liman derken oyun adeta Last of Us hissi veriyor. Üçüncü yarı ise size ilk oyun gibi temiz test odaları sunuyor. Çünkü GLaDOS'la Wheatley başa geçtiklerinde tesisi temizlediler. Ayrıca oyun iki bin on bir çıkışlı olmasına rağmen grafikler iyi yaşlanmış. Hele ki bazı sinematik kısımlar var. Wheatley'nin kahkahasındaki arka plan çok estetik duruyor. Ve GLaDOS ele geçirilirken yüzüne kırmızı ışık vuruyor. Ne ilk oyunda ne de ikinci oyunda böyle bir şey yoktu. Sonra Wheatley'nin bize ihanet edeceğini anlamaya başladığımız kısımda bu kırmızı ışık Wheatley'nin yüzüne vuruyor. Renk metaforlarını gerçekten çok seviyorum. Konu oyunlar olduğunda her şey hikaye ve karakterler değildir. Oynanışı ise bir oyun iyi diyebiliriz. Ve Portal'ın oynanışı çok iyi. Sadece üç tane tuşa basarak oynadığınız bir oyun bu kadar kaliteli bir oynanışa sahip olabilir mi ya? üç tuş dediğimse şu. Sol tık, sağ tık, bunlar portal açmanızı sağlıyor. Ve E tuşuna basarak da cisimleri taşıyorsunuz. Hepsi bu. Eğer Portal bir kısa değil de sekiz saatlik bir oyun olsaydı oyuncu bunalırdı. Çünkü sürekli enerji topu bulmacası vardı. Portal ikide enerji topları kalkmış ve yerine çok daha kaliteli şeyler eklenmiş. Oyun az sonra sayacağım bu yeni öğeleri size basit şekilde, basit testlerle tanıtıyor. Sonra bunları birleştirip size zorlu testler sunuyor. En basitinden lazerler. Lazerleri portallar ile yönlendirebiliyorsunuz ya da cam küpler ile lazerleri istediğiniz yere yansıtabiliyorsunuz. Sonra ise bu ikisini kombolayıp bulmacayı çözüyorsunuz.
Oyuncuyu zıplatan platformlar eklenmiş. Bunları kullanarak küpleri ya da kendinizi fırlatarak bulmacaları çözüyorsunuz. Başta sadece ilerlemek için varmış gibi gözükseler de sonlara doğru taktik üretmeye başlamak zorunda kalacaksınız. Üzerinde yürümenizi sağlayan ya da bir şeyleri bloklamanızı sağlayan şu mavi enerji var. Bunlarla kendinize yol yapıyor ya da havadaki bir küpü yakalıyorsunuz. İşte platformla burada birleşiyor. Bir de üç tane sıvı eklenmiş. Turuncu sıvılar sizi ya da küpleri hızlandırıyor. Mavi sıvılar sizi ya da küpleri zıplatıyor. Beyaz sıvılarsa benden çıkmadır. Herhangi bir zemine portal açmanızı sağlıyor beyaz sıvılar. Çünkü portal gun sadece ay tozunda, ay zemininde portal açabilir. Eğer bu sıvılar suyla temasa girerse kayboluyorlar. Normalde oyunda dördüncü bir sıvı olacaktı. Yeşil sıvı. Bu yeşil sıvı yapışkan bir sıvı. Taretleri ya da küpleri tutmanızı sağlıyor. Yani bu sıvı tavandaysa ve küp tavana değdiyse tavanda kalıyordu. Lakin Valve bunu oyuna entegre etmeyi başaramayınca kaldırdı. Biliyorsunuz Valve bir oyunda bir şeyi çok iyi yapamazsa onu direkt kaldırma eğiliminde. Zamanında Half-Life'ın Xen bölümünden çok çektiler. Son olarak bir şeyleri akışına bırakıp ileriye götüren dalgalar var. Bazen bir tuşla bunları maviden turuncuya çevirip geri gitmelerini sağlıyorsunuz. Oyun tüm bunları size tek bir teste verip sonra bunları gerçekten yaratıcı şekillerde birleştirip testi geçmenizi istiyor. Üçüncü yarı bu yüzden oyunun en zor kısımlarıdır. Bu testlerde elbette ki tehditler de var. Mesela taretler, asitli sular ya da portal gun'ı kapatıp küpleri yok eden mavi lazerle güvenlik kapıları. Testleri yaparken bunları da alt etmenin ya da kaçırmanın bir yolunu bulmamız gerek. Oyun Doom Eternal'ın aksine size tüm içerikleri sunduğunda çok geçmeden bitiyor. Bu yüzden oyunun süresi sekiz saat. Malum günümüzde on beş saatten az oyun bulmak çok zor. Eskiden ne kadar güzeldi ya. Ha, ekstra olarak yaptığınız tek şey test çözmek değil. Bulmacalar haricinde aksiyon kısımları var. Mesela normal şekilde test çözerken bir anda tüm ışıklar kapanıyor ve Wheatley sizi GLaDOS'un yanından kaçırıyor. Bu kısımda GLaDOS önünüze taretler fırlatıyor. Sizi kaldırmak için dışarıya çıkan oda varmış gibi gösterip gel kardeş buradan kaçalım anlaşalım diyerek sizi ikna etmeye çalışıyor. Kaçmak için hızlı düşünmeniz gereken yoksa ezilip öleceğiniz kısımlar oluyor. Ya da sadece düz ilerleyip portal gun ile yolunuzu açtığınız bir şeyleri kırıp parçaladığınız kısımlar var. Son boss savaşı ise oyun boyuncaki neredeyse tüm oynanış öğelerini burada kullanmanızı istiyor. Arkadaki diyaloglar ve müzikler de boss savaşını etkileyici kılıyor. Hele ki sonda aya portal açma sahnesi, abi her oynayışımda etkileniyorum ya. Hatta sizi izlettireyim.
Part five! Booby trap the stalemate button! What? Are you still alive? You are joking! You have got to be kidding me! What? I'm still in control, and I have no idea how to fix this place. Oh, you had to play bloody cat and mouse, didn't you? While people were trying to work. Yeah, well now we're all gonna pay the price, 'cause we're all gonna bloody die. Oh, brilliant. Yeah, take one more look at your precious human moon, 'cause it cannot help you now. Ah! Ah! Ah!
Space! Ah! Ah! Let go! We're in space!
Peace.
Ah! Let go! Let go! I'm still connected! I can pull myself in! I can still fix this!
I already fixed it, and you are not coming back.
Oh no! Change your plans! Hold on to me! Tighter! Ah! Grab me! Grab me! Grab me! Grab me!
Ayrıca değinmem gereken diğer bir konuysa müzikler. Müzikler önemlidir arkadaşlar. Birçok filmdeki, oyundaki güzel sahnelerden müziği çıkartırsan etkileyiciliği azalır. Hatta bazen gider. Portal soundtrack bölümü çok fazla geniş. Gergin müziklerden tutun gizemli müziklere, hareketli müziklere, sakin müziklere ev sahipliği yapıyor. Ayrıca müzikleri dinlerken Aperture Science havasını alabiliyorsunuz. Bilimsel bir havası var müziklerin. Günümüzde birçok oyunun müzikleri oyunun temasıyla uyumlu olamadığından ötürü bunu özellikle belirtiyorum. Kısacası oynanış tarafı sadece farenin sağ ve sol tıkını kullanmanıza rağmen çok başarılı. Sadece iki tane portal açmanızı sağlayan bir silahla bu kadar akıcı ve sıkmayan bir oynanış sergilemek büyük başarı. Hikaye modunu bir kenara bırakırsak Valve'ın bu oyunu pazarlarken çok fazla güvendiği bir konu vardı. Co-op modu. Ben şu anki seslendirmeyi editten sonra yapıyorum, o yüzden sesim farklı geliyor. Co-op modu hakkında tam tamına on beş dakika boyunca detaylı bir şekilde konuştum ve onu da videoya eklersem video otuz beş dakika olacak. O yüzden ne kadar istemesem de özet geçmek zorundayım. Co-op modu aşırı başarılı. Testler iki kişi yapılmak zorunda kaldığından ötürü çok fazla zor. Co-op karakterlerimizi özelleştirmek için oyuna topluluk pazarı eklenmiş. Sırf karakterimizi görelim diye oyuna birkaç tane emoji eklenmiş. Bunlar tatlı ve komikler. GLaDOS yine insan ırkını eleştiriyor ve çok güzel noktalara değiniyor. Co-op modunun en güzel yanı. Yaklaşık beş ile altı saat arasında sürüyor bu co-op modu. İki tane ara sahne var. Bir tanesi GLaDOS'un kuşlara olan yaklaşımı ile ilgili, diğeri ise uykuda olan birçok insan deneyi bulmamızla ilgili. GLaDOS yaşadı. Portal üç çıkarsa büyük ihtimalle buraya bağlanacak. Herkes Portal iki Co-op karakterlerini, Atlas'ı ve Peabody'yi sadece oyunun son kısmından gördüğümüzü zannetseler de aslında oyunda iki tane easter egg var. Oyunun üçüncü kısımlarında kendilerini birkaç saniyeliğine görebiliyoruz. Samimi olduğunuz bir arkadaşınız varsa co-op modunu kesinlikle oynayın. Son değinmem gereken konuysa şu, insanlar çok basit bir konuyu çok karmaşık hale getiriyorlar. Halbuki her şey çok net. Arkadaşlar Portal iki bize kanıtlıyor ki Half-Life üçten sonra insan ırkı dünyanın kontrolünü geri alıyor. Yani bizler kazanıyoruz. Video başında söylediğim gibi Portal iki hikayesi Half-Life ikiden yüzyıllar sonra geçiyor. İlk olarak uzaya çıktığımızda dünya normal gözüküyor. Hatırlatırım, Combine'lar tüm dünya kaynaklarını sömürmüştü. Denizler, ormanlar ölmüştü. Bazı insanlar özel bir dünya modellemeyi unutmuşlar diyor da arkadaşlar Valve böyle bir şey unutacak bir firma değil. Hadi diyelim unutmadılar, sadece uğraşmak istemediler.
Bunu yapamazlar çünkü bu evrene aykırı, oyunun mantığına aykırı. Bir de Portal ikide Half-Life'a tonlarca gönderme var. En basitinden Borealis sahilini görüyoruz. Son olarak Shield yüzeye çıktığında her yerde çimenler, otlar vardı. Half-Life ikide böyle bir manzara göremezsiniz. Dostlar, beni Instagram'dan takip etmeyi eksik etmeyin. Burada kanalımla ilgili mizah döndürüyorum ve duyurular yapıyorum. Video keyifli vakit geçirmenizi sağladıysa ve beni motive edip desteklemek isterseniz beğenip yorum atmayı lütfen eksik etmeyin. Abone olup bildirimleri açarsanız da gelecek videoları kaçırmazsanız iyi günler, mutlu kalın.